Herkese merhaba. Bu incelememizde Türk Hava Yolları hissesi için hazırlanmış oldukça detaylı bir teknik analize dalıyoruz ve bu karmaşık sinyallerin bize aslında ne anlatmaya çalıştığını hep birlikte çözmeye çalışacağız. Şimdi lafı hiç uzatmadan konuya girelim. Raporun vardığı sonuç ilk bakışta çok net. Hisse güçlü bir düşüş trendinde. Ama hikaye bu kadar basit değil. Grafiğin derinliklerine indiğimizde yatırımcıları fena halde tuzağa çekebilecek bazı çelişkili sinyaller olduğunu görüyoruz. Peki analistler bu sonuca nasıl vardı? Gelin bu kanıtları teker teker masaya yatıralım.
Önce işin en temelinden, yani büyük resimden başlayalım. Acaba ana trend göstergeleri hissenin genel rotası hakkında bize ne fısıldıyor?
Şimdi bu tabloya baktığımızda ilk göze çarpan şey ilginç bir çelişki. Bakın, Aroon göstergesi güçlü düşüş trendi diye bağırıyor resmen. Ama hemen altındaki Williams %R değeri eksi 92 gibi aşırı düşük bir seviyede. Teknik analiz dilinde bu ne demek? Bu hissenin aşırı satıldığına, yani bu düşüşün biraz abartılmış olabileceğine dair ilk sinyal. Yani evet, trend güçlü bir şekilde aşağı yönlü ama aynı zamanda ciddi bir yorgunluk belirtisi de gösteriyor.
İşte bu trendin yorgun olabileceğine dair ilk şüphemizi destekleyen bir başka veriye geçiyoruz şimdi, işlem hacmi. Çünkü burada işler daha da ilginçleşiyor ve potansiyel bir tuzak kendini göstermeye başlıyor.
Analistlerin de kafasını kurcalayan temel soru tam olarak bu. Fiyatlar düşüyor, evet, ama alıcılarla satıcıların gücünü gösteren hacim neden bu kadar kararsız? Bu bilmeceyi çözmek için paranın akış yönünü takip etmemiz şart.
İşte o bahsettiğimiz çelişki tam da burada karşımıza çıkıyor. Bir tarafta on balance volümü gibi göstergeler diyor ki birileri düşük fiyattan sessiz sedasız mal topluyor olabilir. Diğer tarafta ise Chaikin osilatörü gibi göstergeler büyük para hisseden kaçıyor diye alarm veriyor. Bu durum yatırımcılar için tam bir kafa karışıklığı anı, değil mi?
Rapor, bu kafa karıştırıcı duruma teknik analizde çok iyi bilinen bir isim veriyor, boğa tuzağı. Ne demek bu? Yani düşüş bitti, artık yükseliş başlıyor diye düşünen alıcıları tuzağa düşürmek için kurulmuş bir senaryo ihtimali. Bu gerçekten de dikkate alınması gereken çok ciddi bir uyarı. Peki resmi daha da netleştirmek için ne yapabiliriz? Elbette başka gösterge gruplarına bakarak daha fazla ipucu arayabiliriz.
Diğer kanıtlara şöyle bir baktığımızda düşüş senaryosunu destekleyen çok güçlü bir görüş birliği görüyoruz. Hareketli ortalamalar fiyatın net bir şekilde aşağıda olduğunu teyit ediyor, MACD momentumun negatif olduğunu söylüyor ve hem RSI hem de stokastik gibi osilatörler hissenin ciddi anlamda aşırı satıldığını haykırıyor. Kısacası neredeyse tüm göstergeler aynı şeyi söylüyor.
Ama tüm bu veriler içinde belki de en kritik olanı işte bu rakam 30-12. Bu RSI değeri. Teknik analizde genel bir kural vardır. 30'un altındaki bir RSI satış baskısının artık aşırıya kaçtığını gösterir. Bu da trendin bir anlığına nefes alabileceği, hatta belki küçük bir tepki yükselişi yaşanabileceği anlamına gelir. İşte bu rakam düşüş trendi içindeki o minik umut ışığı ya da potansiyel tuzağın ta kendisi.
Peki tüm bu kanıtları bir araya getirdiğimizde rapor bize bundan sonrası için ne gibi senaryolar çiziyor?
Tamam, teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe dönelim. İşte şimdi takip etmemiz gereken 3 kilit fiyat seviyesi 267 lira, bizim kritik destek noktamız. Yani düşüşün durmasının beklendiği ilk kale burası. 271 liraysa ana direncimiz, yükselişin önündeki ilk set. Ortadaki 269 liraysa işte orası tam olarak savaşın yaşanacağı pivot noktası.
Rapor bu kilit seviyelere dayanarak önümüze iki tane net senaryo koyuyor. Yükseliş senaryosu için tetikleyici, RSI'nin 30 seviyesinin üzerine kendini atması olabilir. Düşüş senaryosu ise çok daha basit. O bahsettiğimiz 267 liralık kale düşerse, yani destek kırılırsa düşüş daha da hızlanabilir. Gördüğünüz gibi her şey bu kritik seviyeye bağlı.
Peki, tüm bu teknik analizden cebimize ne koymalıyız? Karar anına geldik.
Hızlıca özetleyecek olursak birincisi, genel teknik resim ne yazık ki olumsuz, güçlü bir düşüş trendi var. İkincisi, hacim göstergelerindeki o tuhaf çelişki, potansiyel bir boğa tuzağı için kırmızı alarm veriyor. Üçüncüsü, hisse o kadar çok satılmış ki bir tepki sıçraması ya da en azından bir duraklama çok olası. Ve son olarak her şeyin kilitlendiği o sihirli rakam 267 bin, gözler bu seviyede olmalı.
Sonuç olarak rapor bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Teknik göstergeler aşağıyı işaret ederken ve hisse bu kadar aşırı satılmışken karşımızdaki şey bir uyarı mı yoksa bir fırsat mı? İşte bu momentumla değer arasındaki o karmaşık dansın en güzel örneği. Teknik analiz bize haritayı gösterir. Ama unutmayın, o yolda yürüme kararını verecek olan her zaman yatırımcının kendisidir.